on yedinci yüzyılla beraber Osmanlı İmparatorluğu'nun genişleme hızı yavaşladı. Avrupa'da yaşanan iktisadi, kültürel, ekonomik ve fikri gelişmeler paranın yönünü değiştirdi. Bu gelişmelerden etkilenen Türk devleti ciddi iç sorunlarla karşılaştı. Ardı ardına çıkan isyanlar, taht kavgaları, sistemsel yetersizlikler, ekonomik bozukluklar tepeden tırnağa tüm devlet ve halk kademelerini etkiledi. Bununla beraber doğal sınırlar dediğimiz psikolojik, coğrafi ve lojistik sınırlara ulaşılması da askeri anlamda yavaşlamanın sebeplerindendi. Osmanlılar klasikleşmiş yapıları sayesinde her şeye rağmen Avrupa'daki ilerleyişe ayak uydurmayı başarıyordu. Hatta devlet, Köprülüler ailesinin sadrazamlığa gelmesiyle yüzyıl sonunda dahi kendi öz kaynaklarını optimize ederek rakiplerine rahatlıkla üstün geliyordu. bin altı yüz altmış bir yılında sadrazamlık makamına Köprülü Fazıl Ahmet Paşa getirildi. yirmi altı yaşındaki genç sadrazam, babasının iç meselelerin çoğunu halletmesinden dolayı devletin kronikleşen bazı dış meselelerine odaklandı. Girit sorununu halletmek için ordu toplayan paşa, Erdel'deki isyanın şiddetini arttırmasıyla önceliğini değiştirdi. Habsburg İmparatorluğu ile Osmanlı uzun süredir barış içerisindeydi. Buna rağmen sık sık Osmanlılara bağlı Erdel Krallığı'nın iç meselelerine karışmakta, onları isyana teşvik etmekteydi. Son girişimde ise Avusturyalılar kendi destekledikleri bir prensi başa geçirmişler ve bazı Osmanlı kalelerini almışlardı. Fazıl Paşa uzun süredir devleti oyalayan bu ciddi sorunu kökünden halletmeye karar verdi. Kendisi gibi genç olan Sultan dördüncü Mehmet tarafından serdar tayin edilen paşa, on üç Nisan bin altı yüz altmış üç yılında orduyla beraber Edirne'den hareket etti. Belgrad'a yaklaşıldığı sırada Avusturya elçileri geldi. Paşa, Roma Germen İmparatoru'nun yapılan eski anlaşmalara uymasını istedi. Görüşme sonuç vermeyince ordu yoluna devam etti. Belgrad'a varan ordu, Ösek Budin yolu üzerinden Estergon Kalesi'ne vardı. Plan, Tuna'yı geçip bölge için çok önemli olan Uyvar'ı almak üzerine kurulmuştu. Paşa, Avusturya'yı sıkıştırıp Osmanlı'nın lehine olacak uzun süreli bir anlaşma sağlamak istiyordu. Seferin genel hedefi buydu. Osmanlılar Tuna'yı geçmek için kolları sıvadı. Kurulacak köprülerin güvenliği için ilk etapta on bin adam karşıya geçirildi. Bunu gören Uyvar Kalesi Komutanı General Forgans saldırıya geçti. Yaşanan çarpışmada Forgans çok kayıp verdi ve geri çekilmek zorunda kaldı.
Nehri geçen Türkler on yedi Ağustos'ta kale önlerine vardılar. Dış tabyalarla kuvvetlendirilmiş kaleyi kuşatan Osmanlı ordusunun merkezini Sadrazam kendisi yönetiyordu. Diğer kanatları ise Karaman, Anadolu ve Bosna Beylerbeyi idare etmekteydi. Savaş iki tarafın karşılıklı top atışı ile başladı. İlk günler top atışları ve Osmanlıların metrisleri ileri taşıması ile geçti. Kalenin iyi savunması yüzünden ilerleme çok yavaştı. Sadrazam bu sırada Nitre Nehri'nden bir gideğen sayesinde doldurulan hendeğin boşaltılmasını emretti. Yoğun düşman ateşi altında nehir gideğenden ayrıldı ve hendeğin içerisindeki su tahliye edildi. Buna rağmen kalenin beş tarafındaki kapısının bitişiğindeki tabya, Türklerin ilerlemesine mani oluyordu. Akıllıca bir hamleyle tabya ele geçirildi ve toplarla donatıldıktan sonra kaleyi hedef almak daha kolay hale geldi. Çatışmaların sürdüğü sırada Kırım, Kazak, Eflak ve Boğdan kuvvetleri ordugaha intikal etti. Türklerin güçlerini arttırdıkları bu sırada İmparator Leopold'un yolladığı otuz bin kişilik ordu, Montecuccoli önderliğinde nehrin karşısına mevzilendi. Bu kuvvetlerin müdahalesi halinde kuşatmanın bozulması işten bile değildi. Paşa derhal Kaplan Mustafa Paşa ve Ahmet Giray'ı nehrin ötesine yolladı. Süvariler hızlı bir saldırıyla nehri geçti ve imparatorun birliklerini yendi. Türkler rahatlamıştı. Artık onları dışarıdan rahatsız edebilecek bir güç yoktu. Kuşatmanın on dördüncü günü ordu komutanı tüfek ve top çatışmasının uzayacağını bildiğinden hendeklere toprak sürülmesini ve mevzilerin ilerlemesini emretti. Yoğun ateş altında gece gündüz çalışan askerler ağır kayıpla da olsa toprağı kale surlarına dayamayı başardı. Sonrasında klasik kuşatma taktiklerinden lağım kazma işlemine geçildi. Türklerin kazdığı tüm lağımlar savunmacılar tarafından bulunup yok edilince, kalenin altından içeri sızmak yerine lağımları surların altına denk getirme uğraşına gidildi. Türkler lağımları patlatarak surları çökertecekti. Yapılan plan başarılı oldu. Koca Uyvar'ın dağ gibi surlarının bir kısmı büyük bir debdebeyle yerle yeksan oldu. Yıkılan duvarlardan hücuma geçen Yeniçeriler toprak birikintilerinin üstüne çıkarken mukavemetle karşılaştılar ve saatlerce süren çarpışmanın sonrasında çekilmek zorunda kaldılar. Avusturyalılar ise ağır kan kaybetti. Yıkılan duvarları savunmak giderek zorlaştı. Osmanlıların yaptığı yığınaklar yükseldi ve kale burçları seviyesine ulaştı. Bu açıdan kale içerisinde ateş açmak Osmanlıların elini kuvvetlendirdi.
Kalenin daha fazla dayanamayacağını anlayan paşa, kuşatmanın otuz sekizinci günü son kez Uyvar duvarlarını toplarla dövme emri verdi. Top sesleri kesilince Osmanlı ordusu hücuma kalktı. İlk günden beri canla başla savunma yapan Avusturya birlikleri saldırıya dayanamadı ve pes etti. Uyvar artık Türklerindi. Uyvar'ın düşmesi Avrupa'da büyük yankı uyandırdı. Uzun süredir uyuyan gücün tekrar uyandığını gören Avrupalı liderler yazışmalara başladılar. Türklerin karşısına bir ordu çıkarmak gerekliydi. Fazıl Paşa fethin ardından Novigrad, Nitra ve Leva kalelerini aldı. Kırım kuvvetlerini İsterya ve Moravya eyaletlerini yağmalamaya yolladı. Büyükçe bir birliği Zerinvar Kalesi'ni almakla memur etti. İki kolda başarılı oldu ve Osmanlı bin altı yüz altmış üç yılı sefer mevsimini üstün bir başarıyla kapattı. Sadrazam kışı geçirmek için Belgrad'a vardı. Diğer kuvvetler ise baharda yeniden toplanmak üzere çevreye dağıtıldı. Barış istemek zorunda kalan Habsburglar, paşanın hazırladığı anlaşmayı imzaladılar. Paşa istediğini almış, zafer kazanmıştı. Şimdi de sıra anlaşmayı Osmanlı ve Roma Germen İmparatorluğu'nun imzalayıp onaylamasındaydı. Fakat barışı kendileri isteyen Habsburglar anlaşmayı onaylamaya pek yanaşmayacak gibiydiler. Bu yüzden düşmana güvenmeyen paşa, onay gelinceye kadar Belgrad'da bekleme kararı aldı. İstirya'da kışlayan Avusturyalılar bin altı yüz altmış dört yılı başında harekete geçti. Avusturyalı komutan Wolf von Hohenlohe ve Hırvat Banı Zirini elli bin kişiyle Osmanlı topraklarına saldırdı. Hedeflerine Zigetvar'ı koyan ordu burayı kuşattı. Ardından da Peçu'ya varıp burayı kuşattılar. Öse'ye kadar asker sevk edip Osmanlı tedarik hatlarına zarar verdiler. Adı geçen kalelerin iyi savunma yapması ve gönderilen Osmanlı yardımcıları sayesinde Avusturyalılar bir başarı elde edemedi. İşin iyice sarpa sardığı görülünce de tüm kuvvetleriyle sekiz Mart'ta Kanije ve Nitra'yı kuşattılar. Kanije Kalesi'nin etrafı göllerle kaplı olduğu için sur önlerini tahkim etmek zordu. Nispeten açıkta kalan düşman, kale savunmacıları tarafından ağır kayıplara uğratıldı. Leva civarında yapılan savaşta ise Osmanlı kuvvetleri yenildi ve başlarındaki paşa şehit düştü. Kış harekatı ile yıpranan ve sayıca eriyen Osmanlı ordusunun tuğları bahar gelince tekrar dikildi. Padişahın emriyle Fazıl Paşa, Nisan ayında Belgrad'dan yola koyuldu. Kanije kuşatmasını dağıtmak için ileri emrini verdi. Habsburg kuvvetleri paşanın geldiğini duyunca kuşatmayı kaldırıp Zerinvar Kalesi'ne geçtiler. Avusturyalılar moral olarak çok kötüydü. Ne yapsalar olmuyor, Türkleri alt edemiyorlardı.
Kanije'ye varan Türk ordusu rakibi sıkıştırmak adına Zerinvar Kalesi'ne gitti. Baskıya orada devam edilecekti. İmparator Leopold ise on beş Haziran'da Montecuccoli'yi toplanmakta olan müttefik ordusunun başkumandanı yaptı. Bahar mevsimiyle Avrupalı ülkelerin vaat ettiği askeri yardımın toparlandığını bilen müttefik ordusu komutanı Montecuccoli, Osmanlı ordusunu kendi ordusu tam hazır oluncaya kadar Zerinvar'da oyalama kararı aldı. Haziran sonlarında Türk ordusu Zerinvar'a geldi. Bu kale iki nehir arasında çok kritik bir yerdeydi. Anlaşmaya göre bu noktada bir Avusturya kalesi inşa edilemezdi. Osmanlılar da haklı olarak bu kalenin yıkılmasını talep etmekteydiler. Çok büyük olmasa da Zerinvar'ın varlığı dahi Osmanlı çıkarlarına ters olduğu için Fazıl Paşa burayı kuşattı. Kale önünde iki ordu arasında hararetli çarpışmalar meydana geldi. Gittikçe şiddetlenen Osmanlı saldırısı karşısında direnemeyen Montecuccoli, kaleyi terk edip zar zor kendisini nehrin ötesine attı. Zerinvar'ı ele geçiren Fazıl Paşa ise anlaşma gereği kaleyi yedi Temmuz günü yakarak yok etti. Ardından Kanije'ye döndü. Osmanlılar bir raundu daha almışlardı. Habsburg generali sonraki Türk saldırısı için Raba Nehri'ni savunma hattı olarak belirledi. Nehrin sağındaki kalelere savunma için adam yolladı. Geçitlere ve önemli mevkilere askerlerini yerleştirdi. Raba Nehri'nin ötesindeki şehirlere haber verip onları da savunma için organize etmeye çalıştı. Hazırlıklar sürerken müttefik kuvvetlerinden beklenen birlikler de yavaş yavaş sahaya intikal etti. Birleşik Ordu, Avusturya Arşidüklüğü, Kutsal Roma Germen İmparatorluğu, Ren Birliği, Fransa, Bavyera, Brandenburg, Saksonya, Piemont, Svabya kuvvetleri ve İspanyol, Çek, Macar, Sloven ve Hırvat askerlerden oluşuyordu. Ana müttefik ordusu yirmi dört Temmuz'da Saint Gotthard'da birleşti. Bu kasaba bugün Macaristan, Avusturya ve Slovenya ülkelerinin tam kesiştiği yerdedir. Montecuccoli için işler pek de iyi gitmiyordu. Yollar bozuk, göl dolayları bataklık, asker yorgun, yiyecek kıt, salgın hastalıklar artmıştı. Ordunun durumu fenaydı. Ana Türk ordusu Kanije'den Raba Nehri'ni geçmek için hareket etti. Ordu Vasvar-Kerment arasından nehri geçecekti. Bunu anlayan rakip ise ordugahtan buraya birliklerini yollayarak Türklerin suyu geçmesine mani olmaya çalıştı. Fazıl Paşa, savaşmadan nehri geçmek istediği için suyu paralel bir şekilde takip etti ve otuz Temmuz'da Saint Gotthard hizasına geldi. Nehri geçmek için savaşmaktan başka çaresinin kalmadığını anlayan paşa, orduya hazırlanması için emir verdi. Paşa nehri geçecek, Yanıkkale ve Viyana'ya doğru ilerleyecekti. Durumdan korkan rakip böylece anlaşmayı imzalamak zorunda kalacaktı.
Fazıl Paşa kasabanın iki üç kilometre batısında nehri geçebileceği uygun bir yer bulup savaş düzenine geçti. Habsburg ordusu ise otuz bir Temmuz günü konumlanmasını çoktan bitirmişti. İki ordu ekranda gördüğünüz şekilde savaş pozisyonlarını aldı. Osmanlılar taarruz edecek, Habsburglular ise yapabilirse savunmada kalıp saldırıyı püskürtmeye çalışacaktı. Yağmurun bardaktan boşanırcasına yağdığı bir Ağustos günü Osmanlı mühendisleri geçit yakınlarında köprüler yapmaya çalışıyordu. Yağmurun şiddetlenmesiyle endişeler de arttı ve ırmak kenarında yaşanan ufak çatışmalar ortamı gerince savaş ani bir şekilde başlayıverdi. Bosna valisi İsmail Paşa komutasında üç bin süvari, terkilerine bindirdikleri Yeniçerilerle top ateşlerinin koruması altında köprüden karşıya geçti. Köprünün ağırlığa dayanamayıp çökmesi Osmanlıların geçişini yavaşlattı. Karşıya geçen askerler rakibin savunma tahkimatını çok kolay yok edip ilerlemeye başladı. Muharebenin bu safhasında Fazıl Paşa, dört bin askeri daha karşı kıyıya destek için yolladı. Panikleyen düşman ordusunun muharebe hattı kırıldı. Alaylar arasındaki bağlantı koptu. Askerlerden bazıları alanı terk edip kaçmaya başladı. Avusturya ordusunun ön hatları gerilere doğru kaçma telaşına kapıldı. Yeniçeriler sipahilerin himayesi altında Raba'nın karşı tarafında birbirine paralel uzanan on kadar uzun metris kazarak sağlam bir müdafaa hattı kurdu. Beklenmedik başarı yüzünden sabahki köprü inşaatları yarım kaldı. Bu büyük sıkıntı oluşturacaktı. Ama Türkler zaferin verdiği hazla bunu akıllarına getirmediler. Heyecanla Mogersdorf'a çıkan bazı Osmanlı birlikleri imparatorluk birliklerinin boşalttığı yerleri yağmaladı. İşler iyi gidiyordu. Montecuccoli ve komutanları elde kalan kuvvetlerle saldırıya geçme kararı aldılar. Öncelikle ilk girişimle Mogersdorf'taki düşman birliklerinin tamamını yok edip Osmanlı metrislerine kadar dayandılar. General sağ ve sol kanattan adam çekip gücünü metrislere yönlendirdi. Destekle beraber on bin kişiyi bulan nehir ötesindeki Türk birlikleri iki kere karşı saldırıya geçse de istediği sonucu alamadı. Savaşın en kanlı anları bu kısımda geçmekteydi. Türkler arkalarında nehirle, önlerinde düşmanla, tepelerinde yağmurla savaşmaktaydı. Sadrazam derhal ikinci bir plana geçti. on altı süvari kolu görevlendirildi. Dördünü sol, üçer tanesini sağ ve merkezden hücuma kaldırdı. Altı kolda her ihtimale karşı nehri geçmeyerek ihtiyatta kalacaktı. Hamleyi gören Montecuccoli ise sağ Alman süvarilerinin bir kısmını, sola ise Fransız askerlerinin bir kısmını bırakarak geri kalan gücü merkeze topladı.
Sağ kanattaki Alman süvarileri nehri geçen Türk atlılarını suyun gerisine atmayı başardı. Soldaki Fransızlar ise kendi topçularının da yardımıyla rakiplerinin nehri geçmesini engelledi. Merkezdeki hücumu ise general büyük bir saldırı harekatı ile durdurdu. General olayı kendi anlatımıyla, eğer kanatlarda kuvvet bulundurmasaydık ve Türk süvarileri o ortamda bizi kıskaca alsaydı, bir kişi dahi sağ kalmazdı şeklinde anlatmaktadır. Yağmur hızını iyice arttırınca nehir taşmaya başladı. Köprüler suyun gücüyle Raba'ya teslim oldu. İhtiyattaki süvariler savaşan Yeniçerilere ve sipahilere yardıma gidemeyince yapılacak pek bir şey kalmadı. Tek başlarına savaşı sürdürmek zorunda kalan nehrin kuzeyindeki birlikler, göğüs göğüse çarpışmalarına rağmen kendilerinden sayıca çok olan düşman karşısında giderek eridi. Özellikle bir birlik vardı ki seri tüfek atışları ile Türkleri tarladaki ekin misali biçmekteydi. Sakalsız ve uzun saçlı bu askerleri gören Fazıl Paşa, "Kim bu uzun saçlı genç kızlar?" diye sormuş. Yanındakiler Fransızlar diye cevap vermişlerdi. Saat on altıya kadar süren savaşta nehrin karşısında ölümle baş başa kalan Türklerden geriye kalanlar kendilerini nehre attı. Yüzmeyi bilen bir avuç asker karşı kıyıya ulaşırken çoğu asker nehrin hırçın sularında can verdi. Zafer bu sefer Avusturya ordusunda kalmıştı. Genç sadrazam olanlar karşısında şoka uğrayan ordusunu dağılmadan tutmayı başardı. Neticede tüm ordusu yenilmemişti. altı Ağustos'a kadar iki taraf savaş meydanından ayrılmadı. Osmanlılar nehre paralel ilerleyince rakip de aynı şekilde onları nehrin öbür tarafından takip etti. Bahar yağmurları ve ordunun farklı dil konuşan milletlerden oluşması Avusturya ordusunu da zorlamaktaydı. on Ağustos günü iki taraf arasında Vasvar'da Osmanlı'nın istediği anlaşma imzalandı. Paşa nehir kenarında yenilmişti. Ama bu seferin sadece bir tek cephesiydi. Genel olarak galip olan taraf Osmanlı'ydı. Genç sadrazam bir şekilde diplomasi yoluyla son aldığı yenilgiyi yaşanmamış gibi kabul ettirmeyi becerdi. İki ordu da toparlanmak için çekilip gelişmeleri beklediler. Anlaşmanın onaylanması gerekiyordu. Onay sürecinde tekrar şansını denemek isteyen Montecuccoli, bin altı yüz altmış beş yılı başında takviye alan Uyvar'ı almak için yola çıktı. Osmanlılar da taze kuvvetlerle İstolni Belgrad'dan kalkıp Uyvar önüne geldi. Sadrazamın saldırı emri vereceği sırada İmparator Leopold'un anlaşmayı onayladığı haberi ulaştı. İmparator ordusunun çok yorulduğunu düşündü ve batıdaki savaşta kullanmak için orduyu tamamen kaybetmemek adına yenilgiyi kabul etti. Vasvar Anlaşması'nın altına imzasını attı. Osmanlı istediğini aldı ve maceralı Uyvar Seferi başarıyla noktalandı.
Bu sefer Avrupalıların iki şeyi anlamasını sağladı. Birincisi, Avrupalılar ellerindeki askeri teknolojinin Osmanlılardan daha yeni olduğunu net bir şekilde fark ettiler. İkinci anladıkları şey ise ne olursa olsun Türkleri tek cephede yenmek imkansızdı. Osmanlı'yı yenmek için Orta ve Doğu Hristiyan Avrupa devletlerinin birlik olması gerekiyordu.